Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle beraber Dingus oynayacağız. Evet. Bu oyundaki amacımız N P C olmak. Ya da N P C olup saklanmaya çalışanları yakalamak. Evet, bu oyunu çok eskiden oynardım. Çok çok severdim. Hala seviyorum. Özellikle şu öldüğümüzde öl bizi yakaladıklarında böyle karakter oluyoruz. Round over. Bakın bunlar da Hunter. Hider's Victory. Şimdi Hider ya da Hunter olacağız. Bakalım ben ne olacağım. Hider. Şimdi amacımız görev yaparak saklanmak. Şu kırmızı görevleri yapmaya, yaparken dikkat edin.
Vay arkadaş, bayağı zor olsa gerek. Abi
Ee, çünkü kırmızı görevler kırmızı görevleri N P C'ler yapamıyor. Sadece normal insanlar yapabiliyor.
yemek var, yemek var. Evet abi, yemek vererek sevgi verince de mutlu oluyormuş bu beyefendi.
Dit dit di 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 dit.
Baktığında biliyorsunuz bir ara top oyunu bayağı ünlüydü. Ördeği ne yaptınız abi? Ördeği boyadılar.
Wow.
Şimdi dur bakayım abi. Abi
Ee, ben bu haritayı bilmiyorum. Sadece eski haritayı biliyorum.
bir sürü farklı farklı şey var. Abi bir şey var abi. Davullar var var.
Oyunda koşma var da sadece insanlar koşabiliyor. O sıkıntı. Neyse durun çıkalım şuradan.
Bence çok güzel. Bunu bir alalım abi. Bizden şu an patır patır para geliyor. Ondan sonra
Siz kimlere vuruyorsunuz oğlum ya? Bu arada görev yeri nerede hiç bilmiyorum. Bakın bu şu an öyle adı Pickles. Aa, eskiden ölüleri göremiyorduk. Şu görevi şu an yapabilirim. Normal N P C'ler de yapabilir. Vay. Above. Tünel task. Amacımız Hunter'lar bizi yakalamadan tüm görevleri bitirmek. Tüm red, tüm kırmızı görevleri yaptılar.
gel bakayım, onu yakacağız kardeşim. Yakacak olarak kullanacağız. At bakayım buraya bunu. Ve harbiden yaktık abi. Ve random bir şekilde bebekler doğacak. Abi dur, ne oluyor? Bayağı bir şey olması lazım şu an.
Din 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 din. Arkamda şu an ek diye bir şey var. Az.
Lütfen bir şey patlar mısın?
Beni, beni yakaladılar. Hider. Kazandık. Şu an Hunter olabilirim. Bakın arkadaşlar, Hunter olduğumda benim bir taktiğim var. Heh, en sevdiğim harita. Kırmızı görevleri önünde bekleyeceğim. A F K gibi davranacağım. Birisi ya-, yaparken şak diye silahımı çekip onu vuracağım. Görev bu. Egg.
Yemek alalım abi güzel. Ağaçlar ölecek, ördek mi ölecek? Dur ben yemek getireyim ona.
Din, din.
Yemek dolu kardeşim ya. Abi yalan söylemiş abi. Yemek full ya. <laughs> Gübre taşıyoruz Allah için şu. Şu fırlat şunu.
Şurada bir tane kırmızı görev vardı.
Ne? <laughs> O, o taş değil lan. <laughs> Bunu şu an kaç kaç para kazanıyoruz abi? Üç üç çok iyi abi. Tamam.
Na, no, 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 no.
Şuna bak. Yalvarırım. Şu eee... Ben biraz daha alışveriş yapmak istiyorum abi. Masa alalım. Televizyon alalım. Mutfak bir sürü
Güzel birisi sivilyana vurdu.
Şu an bayağı bir para harcıyorum abi buraya. Patır patır paramız gidiyor. Bakalım abi. Burayı korumak için daha
Kaç lan kaç.
Televizyon gelmiş abi.
Şu an çok sessizim.
Döner bıçağı aldım.
Di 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 di. Nya. Durun ben bir...
Şimdi arkadaşlar ördeği
Heh. Şu an sadece şeyde görevimiz var, dışarıda.
saçma sapan görevlerim var. Beni ördeği seviyor. Tek başımıza olduğumuz zaman hepsini kendimize böyle abi kitaplar alalım abi, masa alalım. Böyle bak, masaya bak, gereksizmiş bu. Bilgisayar alalım abi, güzel bilgisayarımız var. Bilgisayarda güzel oyun yapıyormuşuz.
Dit dit.
Bunu alalım abi. Çadır alalım bir tane. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama paramız bitti abi şu an. Bakalım neler.
Olmayan görevimi yapacağım.
Ya Nihat bu ne? Abi yedi sekiz tane şey taşıyor arkasında ya. Gübre taşıyor.
Buradan görevimiz yok ama biz normal N P C gibi yapalım.
Falan ediyoruz. Her gün bunları etkinlik yapmış oluyoruz. Toplu olarak bize elli para falan veriyor bu. Şu an
Ben şurada bir relaxlayayım.
işte paramız artıyor.
Oh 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 mis gibi.
Hep yine abi görüyorum.
Oh.
Abi bu ne? Yemekler patır patır gidiyor burada bak. Koyuyor direkt yemekler dökülüyor zaten ya.
Dit.
Güzel. Şimdi oyunu kaydedelim abi.
Birisi kör oldu.
Oyun çekelim bakın. Şöyle iki tane garip bir şey varmış. Bir masa aldım abi. Aa, fotoğraf aldım abi. Aile fotoğrafı varmış. Bir de şu ağaçlardan aldım.
Didit.
Sonra üç yüz para var abi bundan sonra. Tamam biraz daha.
Şu an sadece şu ışığı kapatmamız lazım.
Ne yapıyorsun? Gel görüş gel. <laughs>
Adam doğru yapısı kurmuş.
Gazete gelmiş. Okuyalım abi ne gelmiş? Bu ne ya? Adam oyun reklamı yaptı ya arkadaş. <laughs> Abi daha da istiyorum diyor bana. Abi ayrıldılar, sürekli patır patır para basıyorlar ya.
Didit.
Nihat görevini yap çabuk. Gübre geldi bak, yeni gübre geldi.
Didit.
Ördek mi yaptırıyor ya? Abi arkasında o kadar çok gübre var ki şu an.
Abi şu an sadece bir tane görevi kaldı ama bunlar bizi rahat bırakmıyor ki.
Güzel güzel. Abi bak böyle toplu bir para düşmüştü abi. Az önce altmış bir dolar düşmüştü. Tek bir seferde tekrardan televizyon İzlemiş. Bak şimdi buraya da elli para düştü abi. Güzel. Bu dolaplar mesela bayağı iş yapıyor bizim için. Bu arada burası çok varmış abi. Ana iki kat para var. Alalım. <laughs> yirmi beş olmuş sadece.
Biliyordum.
Yani yirmi beş
Sen gibi Hunter'ın anısını.
Ana! Her bir para toplu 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 çek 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 çek.
Patience is key to finding the patterns. Bravery keeps you standing strong. Integrity helps you to be honest. Perseverance moves you along. Kindness will show the good that you can be. Justice will tell you what is right. Determination, the power within, will help us all win this one fight.
Şimdi. Ben böyle oyun kuralına
Şimdi aldım abi. Kamp ateşi aldım. Kitap aldım.
Hunter olduğum zaman hepinizi döveceğim.
Aldım. Ne işe yaradığını ve Allah ne olur. Abi dur.
Help us all win this one fight.
Koşabildiğin kadar koş. Hüseyin Bolt gibi.
Ne oluyor şu an saldırı? Abi bebekleri koruyun. <laughs> Yavuz, Yavuz sakın yemeklere eksik tamam mı? Savaş çıkıyor.
Hmm.
Aldım. Neyse. Burada çok fazla ördek var şu an.
Nerede lan kırmızı görev?
Niye yok ya? Her zaman barış yes be. Aktif ol dedi. He tamam. Zaten dur abi. Şimdi burada şimdi yemek tabağı alacağım abi. Bunu da koyduk tamam güzel. Otomatik yemek koyan bir şey varmış sanırsam abi. Bu da güzel. Bunu da alalım.
Didit.
Sana bir top.
Ben masum bir sivil. Ben masum birisiyim.
Ama dur. O bebekte de dolduruyor mu ki?
Banka hem de kırmızı.
Buraya koymuş.
Tamamdır. Şu an çok az görevimiz kaldı. Hemen kazanırız. Bu arada oyun, oyunun amacı sadece kaz- kazanmak. Kazancı hiçbir şey olmuyor. Sadece kazanıyorsun.
Ya dört anahtarı bekliyor. Yavuz.
Rock.
Ben biraz geldim bari. Şunu alalım abi. Ayakkabı var abi.
Tak tak. Bak bu turdan sonra Hunter olabilirim.
Bu arada bir şey değil mi? Yavuz hala görevim var. Bak burayı dolduramıyor çünkü makine, tamam mı? Burayı illa elle doldurmak zorundayız abi. Arkadaş adam adam parçaladı.
Duda. Taş nerede taş?
Artık evimize yeni bir insan geldi.
Kırmızı tünel gö görevi mi?
Artık temizleyici bir adam geldi. <laughs> Adamla kavga ediyor. Ana adamı şey yapabiliyormuşuz abi.
Yes, kazandık.
Parlıyor ya. Şimdi
Hiders Victory. Bak şimdi çok büyük ihtimalle Hunter'ım. Yes, Hunter'ım. Hunter.
Aa vallahi aldık abi. Ne oldu şimdi? E abi anahtar geldi ne oldu? Ana burası açıldı. Bu ne? E-sporcu mu? Ana adam oyun oynuyor harbiden. Ne oynuyor kardeşim? Yok bu video izlemiş ya. Beni izlemiş. <laughs> Ana burada parası birikiyor. Abi aynen bak bu oynandıkça abi e-sporda kazandığı parayı
Sanki görmüyoruz.
Mert'in görevi artık buradaki parayı toplamak abi. Bayağı güzel görev. Helal olsun. <laughs> Tamam şu an bayağı iyi gelişiyoruz bu arada. Çok iyi. Hemen şöyle gidelim.
Evet, burada konuşmayı unutmuşum, o yüzden şimdi kayıt yapıyorum. Ee, şu an marketteyim.
Özge'ye göre Özge Özge para
Markette ne yapıyorum? Onu hatırlamıyorum. Şur birisi şurada bir görev yapacak ama A F K taklidi yapacak.
Burası şu an
Tüh ya, yanlış kişiymiş.
ne bu arada?
Neredesiniz?
yüzde altı diyor, yüzde sekiz oldu. Bu ne? Sırf şu
Ben şundan çok şüphelendim.
yüzde sekiz
on iki saniye kör oldum.
altı para istiyor. Ne sonra yapacağız ya? Abi çok fazla var. Her yer çok fazla. Oğuz yere bak kalıyor abi.
Ya. Ama şüphelenmiştim ben.
Başlamış burada, temizlemeye başlamış bak, yeri yeşil çaldık ha vallahi. Baba ya nasıl bir anda doydu. Yine bitiyor. Buna bir Aa, anahtar var bak ben.
Sen nasıl buluyorsun lan? Arka iş bende, sen merak etme.
Dur bunu alacağım o zaman ben. Bayağı bir para lazım bize ya arkadaş. Şöyle bir daha iki x alacağım abi. X lazım gitmiş. Bu ne ya? Ne oluyor abi? He, ördek oynamış. Ben dedim bu adam mı burada bilgisayar oynuyor ya? Ne oynuyor abi? Turnu mi oynuyor? Ne yapıyor? Tamam güzel. bin beş yüz paramız olmuş. Şimdi o anahtar gibi garip şey yapalım. Mail geldi.
Neredesiniz?
Ne oldu? Dur. Gazete atmış olmuş. Ha? Aynen gazete gelmiş abi. Ne yazıyor? Ne yazıyor? Çöplerinizi boş boş bir şeydir.
<laughs>
Boş verin abi. Ekip bunu noob almış abi iki bin beş yüz parayı. Ne işe yarıyor ki? Abi buraya noob gelmiş. Ne olacak şimdi?
Hey.
Abi iki kişi ateş ve su mu oynuyoruz? Bu ne? <laughs> Bu ne abi? Galiba. Okey. Burada iki bin paramız olmuş. Buradaki anahtarı şimdi alabilirim. Bakalım ne olacak abi. Anahtar geliyor abi. Dur dur bekle burası. Ya bu ne?
Kazandık.
Olur abi.
Ya bu arada Hunter, Hunter olarak ölünce de böyle kırmızı oluyorsunuz ruhunuz.
Bir tane
Neyse, son bir kere Hider rolünü göstereyim.
taco.
Hatta bu sefer sadece koşacağız.
Tabii ki onun için. Dur bakayım takonun fiyatı ne kadarmış abi? yirmi iki tane istiyor ondan. Tako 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 seksen para mı? yirmi ile çarpsam çok para değil mi ya bu? Biraz fazla para. Yanlış mı hesapladım? sıfır ekle. Yok bin altmış para. Tamam bin altmış para falan. Fatih tam hesaplamış abi. bin yetmiş altmış çalıştın ya.
Düt düt.
Ana bu ne? Bunu alalım. Hemen şimdi ilkini aldım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve on.
New.
Abi bunu bir koy öyle koyuyorum. Olmasın abi. Hayır. Dur bakayım. Ana harbiden küçük lan bu. Ben ne yapıyorum? Hemen şöyle takolarımızı koyalım abi. Peki toplam on üç tane bunu da sen yap. Yarısı. Demir. Herkes sonra işte eğer içeri giremezsin daha da kötü olur.
Dit dit.
Bakayım buna ne kadar para vermiş abi?
Şurada bir relaxlayalım. Oh.
Topla topla topla. Aa vallahi bakıyorum.
Oh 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 oh.
Abi ben niye tek başıma savaşıyorum?
Bir kişi yok mu dışarıda? Bir kişi zaten arkası.
Peekaboo.
Bunu beklemedim, biraz hızlı öldüm. Neyse rüzgar halletti galiba. Ya ben de bak hala para topluyorum.
Yap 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 yap.
Evet abi bu da burada kalmış. Çok iyi abi, ekip mükemmel. <laughs> Oyunu gel gel sen takıları koy, boş ver bunları. Bir tane takı.
Kaç. Yes.
Buraya koyuyor.
Hadi son iki saniye.
Oğlum bunlar hala mı savaşıyor? Hala bitmedi mi abi burası? Ana hala kapışıyorlarmış.
Wave at Goberro.
Alalım ya şuraya tamam.
Goberro sana el sallayacağım.
Şey yapmamışım da.
Goberro.
Şöyle hemen biraz bir şeyler alalım. Şimdi burada bin beş yüz paralık bir şey varmış.
Kim lan o Goberro?
Ne almak istiyorum? Burada işte abi.
Kazandık. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Ama dur, bu çıkışı Hunter'ın ruhu ile yapacağız. Evet. Hemen şak diye vurdum.
Ne oluyor şu an? Top beş mi? Daha takıları bitirememişiz. Vay arkadaş. Nerede nerede diyor da harbiden nerede bu arada? Burada galiba yok.
Dit.
Burası sadece yıkıyoruz abi. Buraya saklayacağız galiba itemleri. Yok. Oraya da saklayalım abi.
Yeah.
Abi bir şeyler daha geldi abi.
Puh. Neyse, evet. Bakın. İki, iki, ikinci kez normal bir insanı vurursan böyle oluyorsun. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. O zaman da hepinize görüşürüz.
You can have anyone you want. Why would you wanna be with me? I'm nothing special.